Thread Lift nedir? Thread Lift ip askı yöntemidir. İp askılamayı biz ne için kullanıyoruz? Yüzde bu ameliyatsız yüz germe işlemleri için kullanıyoruz. Bunun için iki farklı yöntem var aslında. Daha doğrusu iki farklı materyal var. Bir tanesi eriyen P D O içerikli, genellikle cerrahi iplerde kullanıyoruz biliyorsunuz ameliyatlarda. Bir tanesi bu, diğeri erimeyen ipler. Daha çok polyester ya da naylon içeriği olan bizim yine cerrahi olarak kullandığımız iplikler. Bunları ne için kullanıyoruz? Daha çok P D O olan yani eriyen ipleri aynı amaçlarla kullanıyoruz. Kaş, bütün yüz askılama, boyun askılama, özellikle işte bu fox eyes şu an çok moda biliyorsunuz. Bunların uygulanmasına, tedavilerinde uyguluyoruz. Ne farkı var? P D O eriyor. Zaman içerisinde eriyor. üç ile beş ay arasında vücutta eriyor ve eridikçe aslında orada bir kolajen stimülasyonunu artırdığı için o etkinin artmasını bekliyoruz. Yani hem eriyor, aynı zamanda o ilk lift etkisini görüyoruz. Yani germe etkisini görüyoruz. Ondan sonra eridikçe kolajen stimülasyonunu artırdığı için, kolajen oluşumunu artırdığı için o etkinin artmasını bekliyoruz aslında. Daha çok genç hastalarda ve özellikle kalıcı bir materyalin vücudunda kalmasından korkan hastalarda ben eriyen materyalle eriyen ip askılama ya da eriyen thread lift uygulamasını tercih ediyorum. Erimeyen materyaller ne işe yarıyor? Bunlar daha çok bizim Fransız askısı dediğimiz ya da test lift dediğimiz ya da deep lift dediğimiz uygulamalar. Bunlarla ne yapıyoruz? Bunlarla yine aynı şekilde ameliyatsız yüz germe işlemlerini yapıyoruz. Kaş asma, göz kenarlarını kaldırma ya da şakak germe dediğimiz işlemler, yüz askılama işlemleri, boyun asma işlemleri, bunları uyguluyoruz. Özellikle en çok yaptığım işlemlerden bir tanesi gıdı liposuction. Gıdı sarkmalarında bu cilt eğer yeteri kadar toparlamıyorsa o zaman buradaki yağı aldıktan sonra özellikle bu bölgeye daha çok kalıcı iplerle ip askılama işlemi boyun germe gibi bir aslında sonuç sağlıyor. O yüzden en çok bu bölgede kullanıyorum. Bunun haricinde nerelerde tüm yüzde dediğim gibi uygulanabilir, istediğimiz alanda yapılabilir. Bunların diğer iplerden farkı nedir? Bunlar kalıcı materyal. Daha çok naylon ipler, üstünde kırışıklıklar olan naylon ipler ya da e, polyester ipler üzerinde silikon e, tabakalar var ve bunların kalıcılığının artmasını sağlıyor. Bu bölgede özellikle biz e, yüz içerisinde ip, iple e, askılama yaptıktan sonra e, içerisindeki o fibröz dokular, yine kendi kolajen dokularımız o içerisinde e, oluşmaya başlıyor. Yani kolajen aslında onları sarmaya başlıyor ve gittikçe artan bir etkiyle aslında e, biz bu sonucun daha uzun süreli kalıcı olmasını sağlıyoruz. Yani eriyen ve erimeyen ipler arasındaki aslında fark daha çok bir etki sürelerinin kalıcılığı, iki o ilk yaptığımız askılama işleminin sonucunun daha belirgin olması. O yüzden biz daha belirgin sonuç isteyen hastalarımızda, özellikle daha yaşlı hastalarımızda, daha sarkması problem olan hastalarda, daha kalın ciltli hastalarda aslında e, Daha çok kalıcı materyalle threadlift uygulamasını yani ip askılama yöntemini uyguluyoruz. Öncelikle demek ki birlikte karar vereceğiz. Birlikte o yaşınıza göre, cildinizin tipine göre, sarkmanızın boyutuna göre birlikte karar vereceğimiz işlemler.